Günaydın, herkese merhaba. Bugün Mandalina Festivali'ne gidiyoruz Özdere'ye.
Günaydın.
Önce bir sığacık yapacağız, güzel bir kahvaltı manzaraya karşı. Sonra da Mandalina Festivali'ne geçeceğiz. Şimdi yollardayız. Bakalım. Bu sefer kamp videosu da değil, birazcık festival videosu yanınızdayız. İlk defa Özdere'dekine gidiyoruz.
Çünkü biz bunlara katılabiliyoruz artık.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Evet, bu aralar birazcık böyle oldu.
Covid'den dolayı.
Bakalım. Şimdi gidiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Ne söyleyecektim ya?
<laughs> Doğruydu. Öyleydi.
Ay Allah,
Herkese benden çay, Şakir'e yok.
o yer de güzel.
Nereden buldun?
Şeker var mı?
Atmadım şeker olur.
Anam.
Bence bu arada bu yediğim patlıcanlı benim.
Bilmiyorum, kıyma gibi.
Patlıcanlı. Ama çok güzel ha.
Ben bence de çok sıcak çay belki.
Bardak soğuyor.
Senin zaten aşk ağzın teneke, ben anlamıyorum anne.
Kıymalı.
O patlıcanlı.
Az önce yedim de patlıcanlıydı.
O patlıcanlı içinde böyle biber var. Yo, bu kıymalı işte, anlamıyorum.
Isırdım ben bunu.
Isır, ne olacak? Bu da mı patlıcan ya?